Merhabalar, Zeynep Atilla ben. dört senedir tam zamanlı Urla'da yaşıyoruz. Daha önce altı ay Bornova diyeyim, altı ay Urla'da gibi böyle bir gidip gelme sürecimiz vardı. Daha sonrasında tamamen yerleşme kararı aldık. Otelimizde dördüncü sezonumuz. Bizim başlangıç hikayemiz aslında çok işin içinde olmayarak başlamıştık ama bu tarafta böyle bir eleman sıkıntısı ve tesisi teslim edecek birini göremediğimiz için işin sorumluluğunu biz üstlendik açıkçası. Bizim çok daha farklı bir plan vardı ama işin sorumluluğunu biz üstlenelim dedik. Daha sağlıklı bir şekilde ilerleyeceğini düşündük. İşletme bizim üzerimizde devam etti, öyle söyleyeyim. İyi de oldu. <laughs> Çok daha içimize sinen bir iş çıktı. Dördüncü sezonumuz dediğim gibi güzel ilerliyor. Tek sıkıntımız burada eleman sıkıntısı. O konuda dediğim gibi hani gerek yönetim kısmında gerekse organizasyon, operasyon kısmında hep işin içindeyiz. Başından beri her zaman işin içinde olmak zorunda kaldık. Çok daha sakin bir yaşam fırsat <laughs> olarak bakacak olursak bizim tercih ettiğimiz bir şeydi. Zorlukları maalesef hep de söylediğimiz eleman eleman bu operasyonda da bizi etkiliyor, yönetimde de etkiliyor. Biraz merkezden bir on on beş dakika mesafe uzakta olduğumuz için burada çalışma arkadaşlarımız da biraz işte yol vesaire o kısımda sıkıntı yaşıyoruz ama şükür güzel bir ekip kurduk. Açılış ekibimiz aşağı yukarı dört senedir devam ediyor. Sürekli olan bir ekip oldu şansımıza. Her yatırımda olduğu gibi belli bir birikimle yola çıkmak çok avantaj sağlıyor. Bu şahsi olarak B E S olabilir, farklı bir birikim olabilir. Hangisi sizin yaşam tarzınıza veya tercihinize uygunsa ama mutlaka bir şekilde bir birikimle yola çıkmanın faydasını görüyorsunuz süreç içinde. Şimdi yeni hayatımızda, yani tamamen buraya yerleştikten sonra böyle şehrin kaosundan uzak bir şekilde izole bir yaşam tercihimizdi. Çok da iyi oldu. Urla yine çok güzel bir yer aslında bunun içinde. Gelişimi de çok güzel ilerliyor. Tabii çok farklı dostluklar elde ediyorsunuz. Farklı bir çevreye girmiş oluyorsunuz. Burada misafirlerimizle çok güzel dostluklarımız oluştu. Müdavimlerimiz dört senedir gittikçe artıyor. Diğer yandan Urla'ya böyle güzel bir tesis kazandırmak, bir marka katmak, hizmet sektöründe hizmet verebilmek bizi duygusal anlamda, manevi anlamda gerçekten tatmin eden bir şey oldu. Aynı zamanda biz elemanlarımızı da hep böyle yakın çevreden bulmaya çalışıyoruz. Burada da bölgeye de bir katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Gerek esnafla olan alışverişimizde, dediğim gibi gerekse çalışma arkadaşlarımızı bu bölgeden seçmemizle o açıdan da bize manevi açıdan bir avantajı oldu diyebiliriz.
Böyle bir düşüncesi, hayali olanlara da tavsiye edebileceğimiz neler olur? İlk önce gerçekten bir birikimle yola çıkmak gerekiyor. Sonrasında her hizmet sektöründe olduğu gibi sabırlı, anlayışlı ve insanlarla diyaloğu çok daha böyle pozitif olması gerekiyor. Ve dediğim gibi tesis olarak düşünecek olursak her departmanda, işin her aşamasında mutlaka çalışma arkadaşlarıyla, misafirlerle, sürekli herkesle bir kontak içinde olmamız gerekiyor. Ve bunlar hep göz önünde bulundurulması gereken şeyler. Normalde yaşadığımız bölgeden farklı bir bölgede bir tesis sahibi olmak. Burada dediğim gibi esnafa destek olabilmek, burada bir yakın çevremizdekilere iş kolu sağlayabilmek. Güzel bir yerdeyiz. Konumumuz da çok güzel. Burada hizmet olarak da en iyisini vermeyi amaçlıyoruz. Yani açıldığımız sezondan beri bazı standartlarımız var, kalite standartlarımız var. Onlardan çok şaşmadan hep daha iyisini vermeye çalışarak, daha iyisi için çalışarak, hep kendimizi geliştirmeye çalışarak her yeni sezona daha iyi bir şekilde girmeye çalışıyoruz. Bunun da tabii bize çok olumlu geri dönüşümü oluyor. Geri dönüşümlerini de sürekli misafirlerimizden de alıyoruz olumlu bir şekilde. Bu bizim için çok önemli. Bu şekilde başlamıştık. Bu şekilde de devam ediyoruz. Ee, önceliğimiz tesiste misafir memnuniyeti, temizlik, onu da söylemeden <laughs> geçmeyeyim. Temizlik ve misafir memnuniyeti açıldığımızdan beri kırmızı çizgimiz. Bunlar tabii bize manevi olarak gerçekten çok e, olumlu bir şekilde geri dönüyor. Dediğim gibi lokasyonumuz çok iyi. Urla'ya bir şekilde değer kattığımızı düşünüyoruz. Urla'nın bir avantajı da gastronomik anlamda çok iddialı ilerliyor olması. O yüzden kışın da çok talep var. Sadece sezon beldesi gibi düşünülmüyor. Kışın gelen talepleri de doğrultusunda da biz açıldığımızdan beri on iki ay hizmet veriyoruz. Türkiye ve yurt dışından herkesin sürekli geldiği bir konumda işletme sahibi olduğumuz için de kendimizi çok şanslı hissediyoruz.
Geleceğinizi inşa etme sırası şimdi sizde. Katılım Emeklilik bireysel emeklilik sistemi ile saniyeler içinde bütçenize uygun bir birikim planı oluşturabilirsiniz. Üstelik yüzde otuz devlet katkısı sayesinde birikimleriniz çok daha hızlı büyür. Geniş seçenekli faizsiz fonlarımızla birikimlerinizi değerlendirirken emeklilik döneminizde toplu para ya da düzenli maaş almayı tercih edebilirsiniz. Ayrıca faizsiz bireysel emeklilik prensiplerine uygun güvenilir bir hizmetle geleceğinizi bugünden garanti altına alırsınız. Mutlu bir gelecek için Katılım Emeklilikle şimdi başla.